Evet, bilgi felsefesi, epistemoloji yani. Bilgi nedir? Bilgi özne ile nesne arasında kurulan bağ sonucu elde edilen üründür. Bilgi üçe ayrılıyor. Özne, şey suje, özne yani, ürün, bilgi, obje, nesne. Bunlar arasında akt yani bağ var. Şimdi ilk olarak doğru bilgi mümkün müdür? Hayır, mümkün değil diyenlere bakacağız. Sofistler, Protagoras, relativizm yani görecelik, e, insanların bilgiyi elde etmek için kullandığı herkes için aynı değildir. Kişiden kişiye göre değişir. Georgius'un e, nihilizmi var. Yani nihilizm ne demek? Hiçbir şey yoktur, olsa da bilmez, bilse de anlatılmaz. Septikler var. Septikler Pyrrhon, e, septisizm yani kuşkuculuk oluyor. Bir şey hakkında şüphe duymak oluyor. E, epoke yargıda bulunmama. E, epoke diyor yani eboki sessiz kal, kal diyor yani. Pyrrhon, septisizm, septio, sep, septizm yani bir şey tespit yani septist. Ondan aklınızda kalsın mesela. Timon Ataraxara huzurlu olma demek. Yargıda bulunmadığından dolayı huzurlu kalma. Şüphe, şüpheyi amaç olarak kullanıyorlar. Ee, şimdi ise doğru bilginin kaynağı nedir diyor. E, do, şimdi şey doğru bilgi mümkündür diyor. Dogmatizm, kabullenicilik. Doğru bilginin kaynağı nedir? Bilginin kaynağı akıldır. Platon, episteme, ideaların bilgisi, doksas yani sanı, fenomenlerin bilgisi. Bunlar ne demek? Platon ideaların bilgisini yani akıl bilginin taşıyıcısıdır diyor. Şurada e, Platon'a göre idealar kuramındaki varlıklar değişmez durumda ve bu yüzden bilgi doğru. İdealar kuramında zaten her şeyi biliyoruz. Fakat gerçek dünyada hepsini hatırlamıyoruz görüşü. Akıl bilginin taşıyıcısıdır diyor. Aristoteles ise edilgen akıl, duyular, etkin akıl. Yani duyular diyor, bilgiyi kendi kendi kendimize duyularımızla öğreniyoruz diyor. Platon'un görüşünü ters. Burada diyordu ki zaten biliyorduk diyor. Burada da kendimiz öğreniyoruz. Bilginin kaynağı deneydir. Empirizm yani deneycilik. E, Locke var burada. Locke, e, J, Locke, e, Locke diyeceğiz sadece. İç deney ve dış deney. Locke'a göre insan dünyada e, dünyaya gelince zihni boş bir levha gibidir. Mesela ço- çocuğun havanın sıcak olmasını eli yanınca anlaması. Onu deneyimliyor. Ee, insan zihni boş bir levha gibidir diyor. Dehume e, izlenimler, fikirler, izlenim olmadan fikir oluşmaz diyor. Bilginin kaynağı hem deney hem akıldır diyor. Bu kritisizm e, neydi bu? Eleştiricilik. Diyor ki mesela ilk Kant, Kant var burada. Kant deney artı akıl diyor. Deney ve akılda. Mesela bir sesi duyunca hem kulağa duyuya yani duyuya hem de akla ihtiyaç vardır. Tüm bilgiler deneyle başlar, akılla sona erer demişiz. Bilginin kaynağı sezgidir. Entüisyonizm, sezgicilik bu. Yani Gazali, kalp gözü, inanca dayalı sezgi.
Ee, buna göre Gazali'ye bu bilgiye ulaşmak Allah'a aittir. Doğru bilgi. Bu bilgiye ulaşmak için sezgi, iman gücüsüne, onun bilgisine ulaşması için iman gücüne, yani iman, iman kalbine falan ihtiyacı vardır. Bergson, zeka artı içgüdü, yani sezgi oluyor bu da. Buna göre akıl ve içgüdü birleşmesiyle sezgiye dönüşüyor. Akıl tek başına yanıltabilir. Bilginin kaynağı olgudur. Pozitivizm, olguculuk. Kant'a göre üç hal yasası vardır. Bir jeolojik dönem din, metafizik dönem felsefe bildiğiniz gibi, pozitif dönem bilim. Kişiden kişiye değişiyor. Mesela örnek verelim. E, deprem oluyor. E, din için Allah depremi yarattı diyorlar. Felsefe ise yerdeki bazı şeyler dolayı oldu diyorlar. Bilim ise fay hatlarında kırılmalar nedeniyle meydana gelen hareketlerden dolayı oluşur diyor. Doğru bilgi üçüncü nedenle, yani bilimle ulaşırız. Yani bilim olmadan olmaz diyorlar. Bilginin doğruluk ölçüsü nedir? Birincisi uygunluk. Uygunluk ne demek? Bilginin nesnesine uygun olması. Mesela bir örnek. Elimde tuttuğum kalem kırmızıdır diyor. Yani bunun nesnesine uygun olması lazım. Mesela bu siyah olsaydı olmazdı yani. Onun gibi. İki ise tutarlılık. Bilgide çelişkinin olmaması. Bilgi birbiriyle uyumlu olması. Yani hiçbir çelişki olmayacak. Tümel uzlaşım ise bilginin çoğunluk tarafından kabul edilmesi çoğunluğa göre, yani cevap cevabı aynı oluyor. Apaçıklık ise bilgide şüphe yer olmayacak. Apaçık olacak. Bir şey yani. Bir şey olacak yani. Hiçbir kuşku, e, güvensizlik olmaması oluyor. Yarar ise bir bilginin bir işe yaraması. Bu kadar da arkadaşlar bilim felsefesi. Şey pardon, bilgi felsefesi.